Oy sıfır, bildiğin gerçekten sıfır attık ya. Oy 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 oy. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Öncelikle YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok tatlı ve güzel bir modla karşınızdayım. Uzun süredir Kartal moduyla oynamıyordum. Zaten videonun başında da görmüşsünüzdür. Arkadaşlar bu seferki araç çok tatlı. Hele içine hasta kaldım. Bu arada arkadaşlar aracı İzmir işi yaptım. Aracın sizlere linkini açıklama veyahut da yorum kısmında vereceğim. Bu arada araçta TVK yok. Eğer benim TVK'mı böyle beğendiyseniz sizlere verebilirim. Olmadı ki yine kendiniz yaparsanız, biliyorsanız tabi. Şöyle aracın ufaktan incelemesine geçmek istiyorum. Abi İzmir işi bence çok güzel. Ben BBS tercih ettim. Altı kol taktım. Oldu ama biraz absürt durdu. Kartal'a ya oluyor ama hani bunun kadar tatlı değil. Çünkü onda karlık yoktu. Karlık olunca altı kol oturuyor. Ama karlık olmayınca ben pek şey yapamadım. Bu arada bakın arkayı hafif biraz çıkarttım dışarı doğru. Bence böyle güzel olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir dışını güzelce göstereyim. Bence güzel bir araç. Karlık yok. Keşke karlık olsaydı güzel olurdu diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim, arka kalkık falan. Yapımcısının adı kimdi bilmiyorum. Eline emeğine sağlık. Buradan ona selam olsun. Aracın içerisine geçelim arkadaşlar. Aracın içerisi bakın arkadaşlar. Direksiyon 3D olduğu için çok tatlı. Aracın içerisi bu şekilde. Şuraya sigaralar falan koymuşlar. Sigara kapları, gazete falan. Bence güzel bir mod olduğunu düşünüyorum. Bugün arkadaşlar çok güzel yanlayacağımız, yani güzel bir video olacağını düşünüyorum. Ha bir de ne diyeceğim arkadaşlar, kesinlikle yorumlayın videoyu, nasıl olmuş, hani neler yapabilirim falan. Bunlar benim için çok önemli. Şöyle ufaktan bir çıkacağım. Bu arada arkadaşlar Varex taktım. Abi ses mükemmel ya. Ha bir de arkadaşlar geliyor ses, asıl mesele. Abi devir kesici ya. Abi biraz patladık ama. Şöyle bir sıfır çizelim ya. Birazdan dışarıdan yanacağım da bazı arkadaşlar içeriden istediği için. Oy tam bir tedavi ya. Şuradan çıkacağım bu arada. Yılan ya. Yılan spek. Abi çok güzel ya. Bildiğin akıyor. Bu arada kamera biraz alanımı daralttığı için yanlamak biraz zor oluyor arkadaşlar. Her şey sizin için arkadaşlar. Yani gerçekten hani şu an ya kazancım yok. Günlük en baba 25 kuruş falan kazanıyorumdur yani bak gerçekten. Ya bunu açıklamama gerek yok hatta da yani ben de emek veriyorum. Sizin de güzel bir zaman geçiriyorsunuz. Şöyle yakınlaştırayım abi. Umarım kamera açısı güzeldir. Oy oy oy. Uf, gerçekten yılanı çok iyi yapıyoruz. Bu arada o meşhur göbeğe geldik arkadaşlar. Evet.
Bu arada arkadaşlar yakında server açacağım. Gerçekten çok tatlı ve güzel bir şey olacağını, bir server olacağını düşünüyorum. Abi çok iyi değil mi? Umarım ki hakkını veriyorumdur. Arkadaşlar yazarsınız yorumda. Ya gerçekten benim için yorumlarınız çok önemli. Çünkü mesela bazı arkadaşlar yazıyor senin sıkı takipçinim falan. Ya bu beni çok güzel tatmin ediyor, mutlu ediyor. Çünkü emeğimin karşılığını alıyorum. İlla yani çok kişi olmamıza gerek yok ama hani videoyu izleyenler yani bir şeyler yazarsa sevinirim. Şuradan şu bir tane güzel bir viraj var abi, oraya kayacağım inceden. Bu arada arkadaşlar elimden geldiğince videoyu güzelce editlemeye çalışıyorum. Hop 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 hop. Bu arada arkadaşlar temp açık olduğu için makine biraz yağ gibi gerçekten. Aynen basığız ya, sürtüyor abi, kesin sürtüyor. Şu uzuna çıkacağım. Oy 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 oy. Veriyor ya. Güzel ya, güzel mod yani. Daha önceden çok mod kullandım. Kartal modu olarak diyorum. Hatta Tofaş'ta. Hani güzel yapılmış. Oy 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 oy. Abi bak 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 bak. Abi bildiğin yağ gibi ya. Ya buraya girecektim de olmadı ya. Neyse. Basık abi, makine basık ya. Bu arada arkadaşlar yeni gelecek sürüm gerçekten çok iyi ya. Yani ben çok heyecanlı bir şekilde bekliyorum. Olayın yani kısmı acaba bu eski modlar onlarda çalışacak mı? Çünkü hani yer yansımaları falan. Yani o çok farklı bence bir sürüm olacak ya. Abi budur ya. Oy sıfır, bildiğin gerçekten sıfır attık ya. Şuradan abi girelim. Gir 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 gir. Bu arada Varex çok iyi değil mi? Devir kesici falan. Yeni ekledim arkadaşlar. Ekleniyordu da arkadaşlar her dakika siliniyor ama sizler için uğraşırım. Windows bunu virüs olarak algılıyor. Oy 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 oy. Tam tedavi ya, tam tedavi.
Şuraya arkadaşlar yanaştıralım makineyi. Evet. Arkadaşlar bugünkü videom bu şekildeydi. Hani fazla da uzun tutup sizleri sıkmak istemedim. Bence güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Eğer ki daha da uzun olsun istiyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Bu tarz modları incelememi de istiyorsanız yorum kısmında onu da yazın arkadaşlar. Hangi neler yani ne videosu falan gelsin. Bence bu mod çok güzeldi. Sizlere de kullanmanızı öneririm. Aşağıda vereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay.